Esselamu aleyküm değerli dinleyicimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu serimizde Kur'an-ı Kerim'i iniş sırasına göre anlamaya çalışıyoruz. Ayetler üzerinde birlikte düşünüyoruz. Bugün de bu yolculuğumuzda Kalem Suresine devam ediyoruz. Özellikle 42. ve 43. ayetler üzerinde duracağız inşallah. Bu ayetlerin bize neler söylediğini, taşıdığı o derin manaları hep birlikte kavramaya çalışacağız. Şöyle yapalım isterseniz, önce ayetlerin Arapça okunuşunu dinleyelim, ardından mealine bakalım. Sonrasında da Diyanet İşleri Başkanlığımızın tefsiri ışığında bu ayetleri anlamlandırmaya gayret edelim. Hazırsanız başlayalım. Kalem Suresi 42. ve 43. ayetler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme yukşefu an saqin ve yud'auna ile's-sucudi felâ yestati'un. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Sadakallahul azim. Şimdi de Diyanet İşleri Başkanlığımızın mealine kulak verelim. Meali okur. 42. O büyük korku ve dehşet günü gelip de işler son derece zorlaştığında ve hakikatler bütün açıklığıyla ortaya çıktığında, secdeye çağrıldıklarında bunu yapamazlar. 43. O sırada gözlerine korku çökmüş, yüzlerine zillet kaplamış, perişan olmuşlardır. Halbuki onlar dünyada sapasağlam ve yapabilecek durumda iken de secdeye çağrılmışlardı. Evet, ayetler oldukça düşündürücü.
Gerçekten, özellikle o büyük korku ve dehşet günü ifadesi ve secdeye çağrılıp da yapamama durumu dikkat çekiyor. Bu ayetler bize tam olarak ne anlatıyor? Çok farklı, yani son derece şiddetli, sıkıntılı olayların yaşanacağı bir zaman dilimi olarak tarif ediliyor. Ayette geçen yükşefü ansakın ifadesi var ya.
Evet, o biraz farklı geldi kulağa.
Evet, lafzen bakınca incikten açılır gibi bir anlama geliyor ama bu deyimsel bir ifade aslında. Arapçada bu çok ciddi, önemli ve zor bir işe girişildiğini, işlerin ciddileştiğini veya bütün gerçeklerin artık apaçık ortaya çıktığını ifade etmek için kullanılan bir deyim.
Ha, anladım. Hani biz de paçaları sıvamak deriz ya, onun gibi mi?
Aynen öyle. Tam da o. Durumun vahametini, ciddiyetini anlatıyor. İşte kıyamet gününün o dehşetli anları bu deyimle ifade ediliyor.
Yani o gün her şeyin ortaya döküldüğü, hiçbir şeyin gizli kalmadığı, hesap verme anının ciddiyeti. Anlıyorum.
Peki secdeye çağrılma meselesi nedir? Neden secde edemiyorlar? Bu çok ilginç.
Şöyle ki, tefsirlerde belirtildiğine göre insanlar mahşer yerinde toplandığında o büyük sıkıntıdan kurtulmaları için Allah tarafından görevlendirilenler onları Allah'a secde etmeye çağıracaklar. Hatta İmam Razi gibi alimler şey diyorlar, dünyadayken Allah'a secde etmekten kaçınan inkarcıların ahirette özellikle kınanmak ve azarlanmak amacıyla secdeye davet edileceklerini belirtiyorlar.
Yani bir tür yüzleşme ve kınanma anı onlar için.
Kesinlikle. Bir de çok ilginç bir detay daha var, hadis-i şeriflerde geçiyor. O gün müminler Allah'a secde edecekler, bunda bir sorun yok. Fakat dünyadayken sadece gösteriş için, yani riya ile secde etmiş olanlar var ya, onlar da secde etmek isteyecekler ama buna güçleri yetmeyecek, sırtları bükülmeyecek, eğilemeyecekler.
Evet. Allah Allah.
Başka bir rivayette ise daha genel olarak inkarcıların secde etmek isteyecekleri ama bunu başaramayacakları ifade ediliyor. Yani sonuçta bir aciziyet durumu var.
Demek ki dünyadaki o samimiyet ya da samimiyetsizlik ahirette böyle fiziksel bir karşılık buluyor. Çok etkileyici. Peki 43. ayetteki gözlerine korku çökmüş, perişan olmuşlardır ifadesi tam da bu durumu mu pekiştiriyor? O çaresizliği mi anlatıyor?
Aynen öyle. Tam da onu pekiştiriyor. Secde edememenin getirdiği o çaresizlik, pişmanlık ve dehşetle birlikte yüzlerini bir zillet kaplıyor, gözleri korkuyla dolmuş, aşağılanmış bir halde kala kalıyorlar. Ve ayetin devamı işin püf noktasını söylüyor aslında. Halbuki onlar yapabilecek durumdayken de secdeye çağrılmışlardı.
Evet. Ve hum salimun kısmı. Yani dünyada sağlıkları yerindeyken, imkanları varken Allah'a kulluk etmeye, secdeye davet edildiklerinde bu çağrıya uymamışlardı. Şimdi ise isteseler de yapamıyorlar. Bu gerçekten de üzerinde çok düşünülmesi gereken bir nokta. Peki günümüz insanı için, yani bizim için bu ayetlerden nasıl bir ders çıkarabiliriz? Ne anlamalıyız?
Bu ayetler bize öncelikle Allah'a kulluk ve itaatin, özellikle de secdenin sadece bir ritüel olmadığını hatırlatıyor. Yani derin bir teslimiyetin ve samimiyetin ifadesi olduğunu. Dünyada bize verilen sağlık, zaman, imkanlar, bunları Allah'a yönelmek için bir fırsat olarak görmemiz gerektiğini vurguluyor.
Yani nasılsa sonra yaparım dememek lazım.
Kesinlikle gösterişten uzak, içten bir şekilde Rabbimize yönelmediğimizde ahirette bunun telafisi olmayan bir pişmanlığını yaşayabiliriz.
İbadetlerimizi ertelememek, samimiyetle ve vaktinde yerine getirmek çok önemli. Çünkü o büyük gün geldiğinde bu fırsat elimizden alınmış olabilir. Şey de çok önemli, dünyadayken yapılan çağrılara kulak vermek, hidayete icabet etmenin ne kadar hayati olduğunu da gösteriyor.
Çok doğru. Samimiyet ve vaktinde değerlendirilen fırsatlar. Evet. Allah hepimize bu şuurla yaşamayı nasip etsin inşallah. Bu derinlikli sohbet için, bu açıklamalar için çok teşekkür ederiz. Kalem Suresinin bu ayetleri üzerinde düşünmek gerçekten de insanın sorumluluğunu ve kulluk bilincini tazeliyor.
Rabbim anladıklarımızla amel etmeyi nasip etsin hepimize. Önemli olan o zaten.
Amin amin inşallah. Değerli dinleyicimiz, bize katıldığınız için size de çok teşekkür ederiz. Eğer bu sohbetimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bu bizim için gerçekten değerli bir destek olacaktır. Bir sonraki bölümümüzde Kur'an yolculuğumuza kaldığımız yerden devam etmek üzere sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.